Merhaba arkadaşlar. Örnek mukavemet 7. ünite ikinci örneğimiz mukavemette. Şeklimiz bu. Birim noktada 6 kısi, 9 kısi, biri basma, biri çekme ve 4 kısi de kesme kuvvetimiz var. Bizden bu sigma max'ı ve sigma max'ların oluşturduğu açıyı soruyor. Oldukça basit bir soru. Şimdi sigma x dediğimizde aklımıza ilk gelen 9 kısi. 9. Sigma y dediğimizde aklımıza ilk gelen ise eksi 6 kısi. Ve tau'ya da xy diyeceğiz. Çünkü x ve y düzleminde değil, her iki düzlemde de, o da 4 kısi. Kısi basınç birimini zaten biliyorsunuz, anlatmama gerek yok. Bizden ilk önce bu kuvvetlerin yaptığı açıyı bulalım. Yani bu kuvvetlerin en çok olduğu açı. Tan 2 theta p. O da eşittir 2 çarpı tau xy bölü sigma x eksi sigma y. Değerlerini yazalım. 2 çarpı 4 bölü 9 eksi eksi 6, o zaman 9 artı 6 olur. O da eşittir 0,533. 2 theta p'yi tabii bunu direkt çeviremezsiniz. Hesap makinesi kullanmanız lazım. Buradan 2 theta p eşittir 28,07 derece çıkar. Theta P 14,04 veya 90 ekleyeceğiz. 104,04 derece. 2 derece de doğrudur bu arada. Şimdi sigma max ve sigma min. Sigma max, sigma min ikisini bir hesaplayabiliriz. Sigma x artı sigma y bölü 2 artı eksi sigma x eksi sigma y bölü 2 onun da karesi artı tau x y'nin karesinin ve bu ikisinin karesinin karekökü. Buradan 9 eksi 6 bölü 2'den 1,5 1,5 eksi artı yazalım. 6, 9. Burası da 8,5. Burası da 8,5 ediyor. Birimi de ksi. Buradan sigma max her ikisinin toplamı olacağından 10 ksi, sigma min ise her ikisinin farkı olacağından eksi 7 ksi olarak bulunur. Bu sorumuz buraya kadar. Zaten mukavemet 7. ünitenin ikinci sorusu. Oldukça basit bir soru. İleride sorularımız zorlaşacak. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden iyi günler.